Bu güzel törene katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz. Bu tür yarışmaların gençlerin operayla ve resimle tanışması konusunda nasıl destek olduğunu düşünüyorsunuz? Bildiğimiz kadarıyla sizin de organize ediyor olduğunuz benzer bir yarışma var. Bu yarışmayı da biraz sizden dinleyebilir miyiz?
Evet, disiplinler arası işbirliği her zaman söylediğim bir konu. Resim, müzik, edebiyat hep iç içe olmalı. İşbirliği içinde olmalılar. Birbirlerini tetikleyen şeyler çünkü bunlar. Evet, dediğiniz gibi biz de bir resim yarışması yapıyoruz. Bu sene 8.sini yapıyoruz. Bizimki gençler arası değil, resim eğitimi alanlar arasında değil, 7 ile 11 yaş arasında çocuklar için. Gençler için değil, çocuklar için. Onlara şu soruyu soruyoruz. Opera, bale denince aklına ne geliyor? Yaklaşık 4000 tane resim geliyor Türkiye'nin her tarafından. Dört bir köşesinden 4000 tane resim geliyor. Onları ressam arkadaşlarımızla oturuyoruz. Sergilenecek olanları zorlukla seçiyoruz ve ödül vermek zorundayız. Maalesef zorlukla ödül veriyoruz. Hepsi inanılmaz. Hayatlarında hiç opera görmemiş insanlar, çocuklar oturuyorlar, opera izliyorlar internet ortamında büyük bir ihtimalle. İstanbul, Ankara, İzmir, Mersin ve Antalya ve Samsun operalarının dışında yaşayan çocuklar mutlaka internetten görüyorlar ve oradan aldıkları şeyle, yardımla, destekle hayallerinde bir opera bale resmi yapıyorlar. Tabii müzik çok soyut bir şey. Onu resmetmek daha da zorlaşıyor. Ama operanın figürleri, tabii balenin figürleri onlara büyük bir yardımcı oluyor. Ve hayal edemeyeceğimiz kadar inanılmaz bizi etkileyen resimler geliyor. Çocuklar için, gençler için, opera, sanat için yapılacak her şey kutsaldır diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.